Peki bir erkek sevdiği kadını kaybettikten sonra neler hisseder? İlk önce sessizlik çöker içine. Çünkü erkek kaybettiğini çok geç anlar. Kadının yokluğunu giderken değil, onun sıcaklığı hayatından çekildiğinde fark eder. Başlarda boşluk ve inkar vardır. Erkek önce gerçeği reddeder. O gider ama nasılsa geri döner der. Bir süre sonra kalbinin kenarına ince bir acı çöker. Beni bu kadar iyi anlayan başka kim vardı? O kadının sevgisi benzersizdi. Kadının şefkati, sözleri, dokunuşu, sabırla tuttuğu alan. Her ayrıntı birer birer geri gelir. Geç gelen bu fark ediş ile içi sızlasa da kimsenin onu böyle sevmediğini anlar. Ama kadın dönmez. İşte o zaman erkek anlar kaybettiği şeyin aslında ne kadar değerli olduğunu. Kendini görmeye, kendiyle yüzleşmeye başlar. Erkek bıraktığı izlere bakar. Kadının gözyaşlarını, kırdığı sözleri, sessizce tükenen sabrını, o an içinden bir fısıltıyla yükselir kalbindeki ses. Keşke o gün susmasaydım. Keşke kalbimi açsaydım. Keşke korkmasaydım. Bu pişmanlık erkeğin en büyük öğretmenidir. Sessiz yanmalar başlar. Kaybettiğini kalpte hissetmeye çalışır. Bu yanış bazen öfkeyle, bazen kabullenmeyle, bazen yalnızlıkla kendini gösterir. Her gece uykuya dalmadan önce kısa bir an için şöyle düşünür. O şimdi ne yapıyor? Mutlu mu? Beni hiç düşünüyor mu? Bu sorular bir erkeğin en sessiz fırtınasıdır. Ve o erkeğin uyanışı başlar. Bir erkek sevdiği kadını kaybettiğinde kadının sadece aşk olmadığını fark eder. Onun huzuru, onun evi, onun aynası, onun büyüme alanı, onun kalbinin en yumuşak yeri. Hepsi o kadındaydı. Ve erkek içinden ben en çok kendimi kaybettim dese de geç gelen bir fark ediştir bu. Geç kalmanın ruhsal farkındalığı ağırdır. Erkek zamanla anlamaya başlar. Kadını kıran kendi eksik yanıdır. Kadını uzaklaştıran kendi korkusudur. Kadın giderken aslında şöyle der. Postacı kapıyı iki kez çalmaz. Ya büyürsün ya kaybedersin.